Zeytinyağlı yöresel ev yemekleri Mega Yıldız Aile Lokantası'nda yenir. Bahçesi, terası ve özel otoparkıyla Mega Yıldız Aile Lokantası, toplu taşıma merkezi karşısında.
Balıkesir güne yağmurla başladı. Meteorolojinin günler öncesinden duyurduğu yağış bugün kendini gösterdi.
Mutlu musunuz?
Bereket. Bereket yağıyor, yağmur değil.
Hazırlıksız değilsiniz ama.
Zamandan beri bekliyorduk. Hiç yağmadı.
Sabah erken saatlerde başlayan yağmur Balıkesir'i serinletti. Hava sıcaklığında hissedilir derecede düşüş yaşanırken sabah işe gitmek için evden çıkan vatandaşların yağmura karşı hazırlıklı olduğu görüldü. Şemsiyeleriyle çok sayıda vatandaşın sokakta yürüdüğü görülürken yağmurun hızlanmasıyla trafikte uzun kuyruklar oluştu. Yollarda ıslanan vatandaşlar yağmuru özlediklerini söylerken Balıkesir İtfaiyesi yağıştan dolayı herhangi bir aksaklığın meydana gelmediğini açıkladı.